Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve bebeğimizle birlikte bale yapıyoruz. Bebeğimizi tanıyalım. Sarı saçları var. Başında pembe bir tacı var. Gözleri mavi ve gözünde pembe ve sarı renkten oluşan bir farı var. Pembe bir ruju var. Elbisesine gelecek olursak elbisesinin üst parçasında mor, uçuk pembe ve fuşya renklerinden oluşan kumaşlar var. Eteğinde çiçek şeklinde fuşya bir kumaş, altında uçuk pembe bir tül ve onun altında da uçuk pembe bir astarı var. Ayağında da ponşuzları var. Kostümümüzün fuşya yerleri saten kumaştan yapılmış. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.